Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalın sevilen yeni serisinin ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bu arada videoya geçmeden önce size minicik bir şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar ilk bölümde yanlışlıkla zor modda açmışım. Ben zorlayıcı modda açıyorum diye hiç olayın farkında bile değildim. Hatta şu an tam bu ekrana bir tane fotoğraf koyacağım. Yani size böyle falan kanıtlayamam çünkü şey zorlayıcı modda olduğumu. Ben yeni bir yer hemen ayarladım. Yeni şey tekrardan yeni bir harita açıp zorlayıcı mod. Fotoğrafını zaten tam şuraya koyarım. Tam böyle iki gözün ortasını birazdan göreceksiniz fotoğrafı. Neyse şimdi uzatmadan tekrardan geçelim. Ben hemen alan falan ayarladım. Aynı itemleri tekrardan aldım. Eksiği vardır fazlası yoktur öyle diyeyim size. Yavaştan şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben şimdi hemen bir tane şöyle crafting table yapmak istiyorum. Ev bu arada belli olsun diye birazcık kırık taş koydum ortalığa. Ne olur ne olmaz kaybolup gitmeyelim sonra. Hazır o kadar ev falan da yaptık. Şöyle ben bir merdiven yapayım. Bu merdivenler bizim işimizi görür. Ondan önce de bir tuzak kapısı yapayım. Tuzak kapısı almayı unutmuşum. Gördüğünüz gibi eksiği var dediğim gibi. Fazlası da yok. Böyle azalttık biraz biraz. Burayı böyle yapalım. Şuraya da şöyle bir, iki. Heh, tamam. Burası güzel oldu. Kimseyi, daha doğrusu çok fazla bizim ekipten birilerini istemişsiniz. Ama ben birilerini almayı planlamıyorum şu anlık. O yüzden tek kişilik bir alan yaptım kendime. Bura bize yeter. Hatta bir tane daha crafting table yapayım. Onları da nasıl koyayım abi? Şöyle şuraya crafting table'ı koyayım. Yok, hatta bir kenara koyalım crafting table'ı. Bu videoda bu arada şey yapmayı planlıyorum. Neydi onun adı? Allah, şeye takıldık. Şurayı düzelteyim ben hemen. Hop çıktım. Bu videoda minik bir çiftlik falan yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi inek kardeşler falan var, domuzlar falan. Onları bir birlikte tutalım. Hem de birazcık madende falan gelişmiş oluruz, iyi olur. Şöyle iki tane sandık yapayım ben, zaten tam iki sandıklık şeyim var. İtemleri buraya postluyorum abi. İtemlerin hepsini koyayım geçeyim. Hiç uğraşamam. Bu arada ben çabucak videoya girdim ettim ama video like yorum atmayı unutmayın. İlk on beş dakika, dakika içinde atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Ulan ne kapı yapmışız be, çıkamıyoruz gitti. Hah çıktım. Şimdi abi düzgün bir yer yapmak istiyorum açıkçası. Hani en azından hayvanlarla bir kerelik uğraşayım da işimizi tam görsün diye. Şu anlık yerin altındayım bu arada. Alan gördüğünüz gibi gayet iyi. Shader'ı da değiştirdim. Birkaç kişi shader'ı beğenmemiş. Tabi kimseyi memnun edemeyeceğim ama değişiklik olsun diye de en azından değiştirmiş oldum. Şimdi birazcık daha odun toplayayım ben. Zombi sesi falan hala geliyor bu arada. Altına falan bir şeyler olmalı buranın. Ama malum hardcore'dayız. Ben asla girmem buralara. Yemeği falan almamışım. Bu ineklere hiç dokunmayacağım. İnekleri oraya götürmek istiyorum çünkü. Şuradan biraz daha odun alayım abi ben. Odunları toplarız. Havada biraz kararıyor gibime geldi. Hava karardı mı direkt yatarız. Hiç moblarla falan uğraşmaya gerek yok geceleri, malum biliyorsunuz artık orada nasıl tipler geldiğini. Uğraşılmaz yani. Abi aha çubuk geldi. Allah Allah. Neyse. Şimdi inekleri götüreceğiz. İneklerden önce ben birazcık şuralardan tohum alayım. Şöyle tohumları toplayalım. Tohumları toplarken ben bir şeyden bahsedecektim arkadaşlar size ama unuttum yani, ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse <laughs> birazdan aklıma gelir, birazdan hatırlatırım ben size. Tabii iki tane tohum da yetmez ki bize ya. Hah, yetti şu an. Gel evlat. Oo arkadaşlar hava aniden karardı. Ben hemen direkt yatağa koşuyorum. Yataktan sonra şey daha yataktan sonra diyorum, geceden sonra hallederiz bir şekilde. Tamam, sabah oldu abi. Şimdi ben birazcık daha tohum toplayayım. Etrafta birkaç tane tavuk görmüştüm bu arada. Tohumları onlar için topluyorum, şeyler için değil. Şu çekilsin abi. Aa zombiler geliyor, evet arkadaşlar, yanan zombiler falan başladı gördüğünüz gibi gelmeye. Şimdi nasıl bir şey yapsak hiç bilmiyorum bu arada. Neredeyse hayatımda ilk defa düzgün bir çiftlik yapıyor olabilirim.
Şu zombi etini falan alalım. Belki işimize yarar. Zombiler, şey zombiler diyorum. Köylülerle falan belki işimize yarayabilir. Ben şunu alayım. Buraları aslında arkadaşlar acaba çiftlikçi biraz fazla mı erken ki ya? Şurada az ileride bir yerde sulak bir alan vardı. O zaman ben sulak bir alanın yanına gideyim. Minik bir tarla yapayım oraya. Buğdaylar falan oluşsun. En azından buğdaylarımız olsun. Sonra bu videoluk o zaman gidelim. Demir falan toplayalım. Demirlerle de birazcık gelişmiş oluruz. Hem iyi olur bizim için. Şimdi şu ekmek reisleri alalım. Başka ne alayım abi? Şuradan şu, bir dakika. Şimdi tahta. Şuradan bir çapa yapayım kendime. Çapa işimizi görür bizim. Çapa tamam abi. Tohumlar da tamam. Hop. Hatta birazcık meşale alayım. Aşağı çok karanlık olabilir çünkü. Tekini alıyorum abi şimdi. Meşaleleri bu arada almayı unutmuşum fark ettiyseniz. Ya da bakan körlük var bende. Sandıkta duruyor olabilir şu an, hiç bilmiyorum. Şimdi su ne taraftaydı abi? Su şurasıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hatta burada da varmış ya. Buraya da yapabilirim. Direkt şöyle şurayı düzleyeyim abi. Şu meşaleyi alayım. Şöyle. Şunları dikelim. Yavaş yavaş da gelişiyoruz ha. Bu arada oyunu bitirme konusunda çok iddialıyım. Çok dikkatli oynayacağım. Tabii ne kadar başarabilirim bilmiyorum. Orası ayrı konu da. Bunlar burada birazcık büyüsün. Biz de abi yavaştan. Allah. Daha inmeden hasarı yedik. Şimdi abi çok dikkatli davranmamız lazım. Hatta var ya buralar falan fazla derin geliyor bana ya. Allah zombi şey örümcek sesleri falan da geliyor abi. Bu arada meşaleyi koymuşuz yanlışlıkla. Şu meşaleyi alayım. Eyvahlar olsun. Gittikçe gidiyor meşale. Arkadaşlar bakayım. Zombi falan nerede hiç bilmiyorum ama sesleri çok yakın duyduğunuz gibi. Şurada olabilirler, ben buraya girmeyeceğim. Daha ikinci bölümden de toz şey cortlamayalım. Abi ben yukarıya çıkıyorum. Maden benim için bu kadardı. Ben birazcık bir süre taşlarla gelişeceğim o zaman mantıken. Ya da birazcık daha küçük bir maden mi bulsam ki bilemedim. Neyse ben birazcık odun kasayım. Hatta bu videoda şey de yapabiliriz. Evin üst katını çıkarız birazcık daha böyle. En azından temel düzeyde bir evimiz olmuş olur. Orası da yeraltı sığınağı olur hani. Aşağı kaçarız olası bir zombi istilasında falan. Çünkü çok açık alandayım. Etrafta hiç açık yok. Muhtemelen zombi istilası falan olacak yani, eminim o konuda. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Şu odunları almayacağım. Evler huş odunundan olsun. Şey huş odun diyorum. Meşe odunundan olsun. Meşe odunundan güzel duruyor. Eskiden yap, sürekli yaptığım bir ev vardı benim. Az çok onu hatırlaya hatırlaya onu yaparım ama ilk önce bir temel düzeyde bir ev yapalım abi biz. Şuradan birazcık deniz kenarına doğru gideyim. Kum alayım. Kumlardan da cam. Camlardan da artık mükemmel mimari biliyorsunuz. Benim gibi pro mimar yok. Burada da amma domuz tavuk falan varmış ya. Güzel güzel. Buradan ben biraz kum toplayayım abi. Şu kumları alsam bana yeter mi? Yetmez ya. Etrafı böyle kolayca görelim istiyorum. O yüzden tek taraflı cam yapmayacağım. Etrafın büyük bir kısmını cam yaparım herhalde. Düşüncem o yönde yani. Bu kadar odun bize yetmeyecek ama bakalım. Şu küm, şey kumları da alayım. <laughs> Küm diyorum ya. Kumları da alayım ben. Ondan sonra evin oraya geçeyim. Evin orada artık bir şeyler yapacağız. Bilmiyorum ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şunu da alayım. Tamam on altı. Bu yeter abi bize. Ben bir direkt koşuyorum base'e doğru. Daha doğrusu base diyorum ya. Base'leme bir inşa et de sığınak diyeyim işte hani kısacası. Sığınağa benziyor diyebiliriz. Hatta sığınak ya. O kadar da gömmeyelim şimdi evimize. En azından iki gecedir bizi tutuyor. Bu arada arkadaşlar yani ilk bölümden seriyi bitti abi oynaman mantıksızlık falan filan demişsiniz ama ben bunu çok oynamak istiyorum. O yüzden bir kerelik mazur görün, yapacak bir şey yok. Birazdan da bu arada videonun fikrini vereceğim. Şey, videonun fikrini diyorum. Videonun şifresini söyleyeceğim, haberiniz olsun. Buraya kadar izleyip de çıkacak arkadaşlar çıkmazsa çok sevinirim. Abi şimdi yaklaştık eve doğru.
Ne yapsak ne yapsak? Ben bir aşağı gireyim. Şuradan hop kapat abi kapıyı. Acaba buraya bir kat daha mı kazsak yoksa yukarıya bir kat mı çıksam? Neyse yukarıya bir kat çıkayım, en azından daha aydınlık olur ev. Ben birazcık şöyle tahta alayım kendime. Bu tahtaları buraya koyalım. Kumlar burada kalsın. Birazcık taş kazmam lazım ama benim. Hemen şurada. Hatta şu evin altını birazcık kazayım. Şuraları. Hem evi ge- genişletmiş oluruz hem de şey yaparım. Ocağı yaparım. Oradan da şey güvenli güvenli ocak yapmış olacağız artık. Mecburen böyle ilerleyecek bir süre. Ben kendime hiç güvenmiyorum çünkü bu oyun konusunda falan. Şöyle birazcık odun koyalım. İki tane odun kömürümüz yeter bize. Hatta ben birazcık daha hızlı gelişmek istiyorum. Ben biraz daha taş kasayım abi. Taşlardan da bir tane daha ocak yaparım. altı, yedi, sekiz. Şununla da dokuz. Evin de yarısını yedik ya. Vallahi giderek. Neyse şunu alayım ben hemen. Şimdi bir tane odun kömürümüz oluşmuş abi. Tamam, bir tane daha şey yapayım ben. Bu arada harbiden ya ben niye bir tane daha aldım ki? Neyse. İki ocağı da koydum abi buraya. İki tane burada pişsin. Şöyle. Buradan pişmiş. Şimdi bunları koyuyorum. Sonra bunun şöyle koydum. Bu da yeter bize hatta. Hiç beklemeye gerek yok. Ben çok sabırsız biriyim bilirsiniz. Bunları atıyorum abi. Şunu aldım. Şunu tuttum elime. Tahta çapa. Bunu da koyalım abi. İt, ekmeğin tamamını almayalım. Hatta ekmeğin tamamını alalım ya. Zaten öldüğümüzde seri bitecek arkadaşlar. Neyi tutuyorsak. Şuradan ben geri çıkayım. Şimdi abi evin etrafını birazcık otlardan topluyorum. Hemen şu otları alayım. Çekil evlat. Şunları da vurayım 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 vurayım. Ya çekil bak. Ya seni ben bir öldüreyim. Koyun kardeş sen bir öl. Gözüme tatlı gözüktü bir an arkadaşlar. Etleri falan malum bilirsiniz. Kırdım. Şimdi arkadaşlar ev düzgün bir şey olsun. Yani en azından üst katta bir daha uğraşmak istemiyorum üst katıyla. O yüzden itemleri aldım, yukarıdayım abi. Şimdi mükemmel mimarime güvenerekten başlıyorum saymaya. Şimdi evin burası ortası olsa desek üç, dört, şöyle yapayım. Kaç blok abi burası? üç, dört, beş, altı bura. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi de bura. Tamam. üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar ben bu kadar büyük yapıyorum da çok mu büyük geliyor ki? üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedi blok abi. Hatta şunu da şöyle koyayım. Ben de simetri hastalığı var çünkü rahatsız eder beni. Şimdi ev bu. Ama bu ev acaba bize biraz fazla mı büyük ki bilemedim. Hatta ben evi birazcık değişik olsun abi. Şu şeyleri alayım. Birazcık şunlardan tahta yapayım. Evi çapraz yapmaya karar verdim aniden. Benim böyle değişik değişik huylarım var bu arada. Zaten beni tanımışsınızdır artık otuz videodur. Tanımadıysanız. Oo, ev yamuk. Nasıl olacak bu? Bir dakika. Şimdi bu ev niye böyle oldu abi? Bir yerde bir sıkıntı olmuş. Nedenini anlamadım. Şuraya ben kırayım. Acaba buraya fazla mı saydık ya bakayım. üç, dört, beş, altı. Aynen bakın fazla saymışım. O yüzden böyle olmuş. Şurasına kırıyorum.
A few moments later.
Tamam, şurayı yapıştırdım abi odunu. Buradan da çekiyorum bu sefer tahtayı. Tam denk geldi. Tamamdır, çözdük olayı. Şimdi şuraya da şöyle çekeyim ben hemen. İnşallah buralarda da yamukluk yoktur da uğraşmayalım bir de. Bir tur. Aa, var vallahi. Yamukluk var. Şuraya da koyayım abi. Ben nasıl ev yapmışım ya, anlamadım ki vallahi. Yarım yamalak ev yapmışız arkadaşlar. Bunları da koyayım. Ev yalnız güzel bir şeye benzeyecek gibi hissediyorum ha. Evin böyle çatısını da üçgen yapmayı planlıyorum bu arada. Hatta evin şöyle düşünüyorum ben. Şimdi buraya iki kat cam çeksem bu evin hizasına böyle full. Ondan sonra üstüne doğru artık tahta falan bir şeyler ayarlarım. Şu ekmeği indireyim abi ben mide. Sonra aşağı in. Allah, Ekmeğimizi attık. Şurayı açıyorum. Aşağı indim. İtemleri bırakayım abi. Hepsini bırakıyorum itemlerin. Arkadaşlar ben şeyde zor duruyorum şu an. Kendimi zor tutuyorum madene girmemek için. Ama malum işte bilirsiniz. Güven korkusu <laughs> olayları var ya, giremiyorum bir türlü. De deri zırh falan yapayım, anca öyle girmeyi planlıyorum. Artık başka türlü giremeyeceğim. Şu kömürlerin tamamını alayım ben. Kömürler bize lazım olacak çünkü. Yukarıyı sonuçta aydınlatmam lazım evin içinde, yoksa ev var ya, oho. sekiz cam burada, sekiz cam burada. Yalnız benim ne kadar unutkan birisi olduğumu fark ettiniz mi? Ben gittim orada küçük bir ev yaparım diye on altı tane cam aldım. Şu evin büyüklüğüne bakar mısınız? Nasıl yapacağım ben şimdi? Bu arada ilk videoda falan bahsettim de pek inanmayan arkadaşlar olmuş. Game mode'a falan geçmek yok. Hiçbir şekilde yok. Bundan sonra yok yani. İlk videoda geçtim. İlk videoda geçmenin nedeni şeydi ama. Hani videoda bana kolaylık sağlasın diye bir tane köyün yanına geçtim. O da çok bir işe yaramaz zaten. iki dakika sonra cortladık. Sağ olsun bizi gene köyde doğurdu ama. Çok çok kral adamsın Notch Bey. Ama abi şimdi camları böyle koydum. Benim düşüncem şu, bir kat daha cam çıkayım diyorum bunlara. Bir kat daha cam çıktıktan sonra artık mecburen yavaş yavaş ya üstünü kapatacağım ya da üçgen bir çatı yapacağım. Bizim bunlar da hiç büyüme olmadı ya. Ne yapsak ki? Şurayı da ekeyim hatta. Şu da ekilsin. Yarası sesleri falan da geliyor. Vallahi ürkü, ürkmüyor değilim arkadaşlar. Ben şimdi yavaştan yürüyorum. Şuradaki gene suyun yanından kumları alayım ben. Biraz daha kuma ihtiyacım olacak çünkü. Hatta biraz değil, bayağı kuma ihtiyacım olacak. Şu çakılı da alayım abi. Çakıldan da çakıl taşı yaparım. Ani bir şey. Hatta ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Yemekleri falan ben direkt bir tane demir bulabilirsem. Bu arada hava karardı, ben bir an önce eve koşuyorum abi. Allah, şu çiçekleri örümcek falan sandım. Bu videoluk hiçbir şey yapamadık neredeyse. Ben yatayım. Havada iyice karardı. Ben hemen yatağa atlıyorum abi. Uyuyayım. Gündüz olsun, videoyu bitirelim. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ben de evi falan bir anda bitirmek isterdim ama maalesef ne yapacağıma karar veremem bir tipim. Ve bu arada yorumlarda bahsetmenizi istemiştim de siz pek ilgili olmamışsınız galiba. Videoda yapmam, daha doğrusu yapmamı istediğiniz şeyleri siz yazarsanız çok daha iyi olur. Yani ev yap abi, ne bileyim demir set yap. Biliyorsunuz yani öyle challenge'larımız var. Datapack'lerde mesela ben yaprak reis kapatıyordum, hatırlarsınız. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yarın on beş tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.